Allah bu fitnecilerden bizi muhafaza eylesin. Kur'an ve sünnet. Kur'an bize yeter diyen, Kur'an bize yeter diyen bir tane sahabi çıkmadı biliyor musunuz? Hazreti Ebu Bekir dahil, Hazreti Ömer dahil, Hazreti Ali ilim şehrinin kapısı ünvanını taşırken, Efendimiz ben ilmin şehriyim o da kapısıdır diye iltifatta buyurmuşken, Hazreti Ali Efendimiz Kur'an bana yeter dememiş. Hazreti Ömer için benden sonra peygamberlik olsaydı o Ömer olurdu. Veyahut da onun üzerine, onun sözü üzerine onlarca ayet inmiş. Önce arada bir istişare olmuş ashabın. Hazreti Ömer bir fikir beyan etmiş, falanca bir fikir beyan etmiş. Hazreti Ömer'in sözünün üzerine ayet inmiş. Esirlerin akıbeti Bedir'de en basit örneği. Filmden de biliyorsunuz diye söyledim. Daha çok mesele var da böyle. Yani peygamberden üstün değil haşa. Ömer o kadar zeki ve feraset sahibi ki. Ama Hazreti Ömer Kur'an bana yeter dememiş. Burada üç tane kıçı kırık titri yaptı diye Hazreti Ömer'e laf söyleyen herifler var ya. Hazreti Ömer'e laf söyleyen herifler var ya. İmam-ı Azam'ı ben de adamım o da adam diyor. Allah Allah. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi çıktı bu Kur'an bize yeter. Sahabilerden bir tane bile söyleyen olmadı.